Galatasaray bölümüne hoş geldiniz. Galatasaray belki de e, yani Trabzon Başakşehir maçını ayırıyorum. O e, maça da değineceğiz zaten. E, yani bu haftanın en zor fikstürüne sahip takım şampiyonluk adayları arasında. E, bence Galatasaray. Alanyaspor sezona çok çok iyi girdi. E, bir de yeni kadrosunu yenilemiş olmasına rağmen yeni gelen her oyuncunun eskisinin bir adım önünde olduğu neredeyse.
Evet.
Çok ilginç bir yapı. Çağdaş Hoca e, çok önemli bir atılım gerçekleştirdi. Gerçekten hani takdir etmemek mümkün değil. Ee, işte David Davidson olsun, e, Barreiro olsun hepsi performans veriyorlar. Merkezde Salih Uçan'ın tekrar yükseldiğini görüyoruz.
Evet.
dört iki üç birde e, tekrar böyle hani kendisinin Fenerbahçe'de belli bir dönem formda olduğu iyi bir dönem vardı. İşte Benfica maçlarını vesaire oynadığı sezon Aykut Hocalı dönemde.
Hı hı.
Biraz o e, dönemi andıran performanslar sergiliyor. Çok iyi girdi sezona.
Bakasetas hala çok iyi.
Bakasetas form, Bakasetas formda doğru söylüyorsun.
E, sol bek Moubandje geldi. N'Sakala'dan daha iyi adam bulmuşlar.
Aynen öyle dedi. Aslında hemen her bölgede dediğim gibi transferi e, yani giden oyuncunun yerine aratmamayı bırak çok çok daha e, önde oyuncular bulmuşlar. Genel olarak bir e, hani Alanya'nın bir büyük takıma karşı aslında ilk sınavı diyebiliriz şampiyonluk adaylarına karşı. E, onlar için de bir sınav olacak. Çünkü Alanya buradan ekstra bir şeyle çıkarsa, sonuçta çıkarsa ben de burada varımı söyleyebilecek kadar iddialı bir takım olduğunu gösteriyor bence.
Ki Alanya Erol Hoca zamanında da, hatta daha da önce e, büyük takımlara Sergen Hoca zamanında da e, büyük takımların başına çorap ören bir takım da aslında her zaman.
Sergen Hoca zamanı.
Hatta geçen sezon Galatasaray'ın en zorlandığı rakiplerden biri olmuştu Alanya.
Hı hı.
Kupadan ellemişlerdi zaten.
Bir önceki sezon şampiyon olduğu sezon
Evet. Hele oradaki hele oradaki maçlar bütün bütün büyük takımlara karşı ben galibiyet hatırlamıyorum Alanya.
Djalma, Djalma Campos inanılmaz bir gol atmıştı. bir bir. Galatasaray'ın Alanya'da rahat maçı yok ama bu maç burada. Gerçi burada da seyirci yok.
Evet.
Öyle bir handikapı var.
Öyle ve eksikler var Galatasaray'da.
Hı hı.
Taylan hala sakat bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Ki Etebo'nun da bu maçta olmama ihtimali var. Ee, ve alternatif yok. Ki zaten bu oyuncular geldiğinde aslında alternatifti.
Çok enteresan ya.
Eto, Etebo aslında alternatif olarak geldi.
Aynen.
Şu an o da yok. Ee, Taylan zaten altı numara değildi. Hocanın yarattığı bir altı numara oldu. Ee, aslında altı numara hiç gelmedi.
Abi bu ben anlamadığım noktalardan biri bu şeyde de var bence. Ee, yani sürekli bir Fatih Terim'i niye eleştirmiyorsunuz şeyi var. Ya eleştirilecek zaman var, eleştirilmeyecek zaman var. Geçen sene bu zamanlar ben her program Fatih Terim'i eleştiriyordum. Kasım sonuna kadar Fatih Terim'i eleştirdim ben.
Hı.
Çünkü tercihlerinde problem vardı. Ama şimdi tercihle alakalı bir durum yok ki. Ya zaten alternatif adam on bir oyuncusu yapmış, altı numaraya devşirmiş. O da sakat ve yerine oyuncu yok. Ben şimdi nasıl hocayı eleştireyim ya?
Evet, kendi bulduğu adam da yok yani.
Ya tabii ki atıyorum Rangers maçını konuşurken bize korkunç bir A, A plan, A planı bence çıktı. Ya da Ee, hani bunlar eleştirilir ama yani ortada, yani sonuçta maç maç eleştirmek başka bir şey. Toplam resimde zaten verimsiz ve yetersiz bir kadro var şu an.
Ki e, beIN'e yaptığı röportajda aslında bunu çok güzel tanımladı hoca. Dedi ki normalde bir planlama yapılır, bu planlamaya göre oyuncular alınır. Ben elde olan oyunculardan bir şey çıkmak zorunda kaldım bu sezon dedi. Bu gayet bir özet, net bir özet.
Ya hadi bu çıktı diyelim ama sonuçta ya bak ben nitelik, yani atıyorum oyuncuların niteliksiz olur, oyunu değiştirerek bir şeyler yapabilirsin. Farklı bir şey oynarsın. Ama oyuncu yok ya.
Yok yani farklı
Komple yok abi. Akü komple yok diyor ya. Galatasaray'da akü komple yok arkadaşlar.
farklı bir plana geçeyim desen yokken öyle bir oyuncu yok elinde.
Ee, geçen e, madem böyle vaadimi gerçekleştireyim.
Hı.
Geçen programda şey demiştim, hani teyit ettikten sonra söyleyeceğim. Ee, abi Emre Çolak'ı arıyorlar son saat. Transferin son saatinde Emre Çolak'ı arıyorlar. Çünkü daha önce bu, yani istemedikleri bir oyuncu. Hiç kimseyi alamayınca bir Emre Çolak'ı bari arayalım diye telefon ediliyor. Emre Çolak'ın telefonu kapalı diye görüşme olmuyor abi. Galatasaray'ın transfer stratejisini özetliyorum size. Çünkü orada adam yok. Yani yedek alternatif bile yok. Çünkü Emre Çolak sana bir sekiz numara alternatif olabilir mesela bir içlerde vesaire.
Olabilirdi.
Şeyde hani istediğimden dolayı demiyorum. Yani benim önüme üç alternatif koy, belki üçüncüsü olur. Yani çok oyuncu saydık zaten, konuştuk.
Ama en azından bir şey biri olurdu.
En azından somut bir oyuncu olur. Yani bir oyuncu lazım yani. Çok basit, net bir şey söylüyorum. Galatasaray'da somut oyuncu yok. Etebo yok. Ne çıkaracaksın abi mesela? Taylan yok, ne çıkaracaksın? Ki Etebo, yani Allah'tan Etebo tuttu. Bir de öyle bir şey var yani.
Evet.
Yatıp kalkıp dua etsinler. Yani bir kiralık oyuncuya göre, çünkü kiralık oyuncular geç sınırlar.
Evet.
Geçen sene çok daha üstünde kiralık oyuncular çok daha problem yaşadı Galatasaray'da.
Karakterli oyuncu çıktı bir de.
Ee, şimdi böyle bir tabloda Emre Çolak'a son dakika telefon ediyorsun. Son saat. Hani bizim çocuğumuz şeyinde söylüyorum. E, telefonu kapalı diye transfer olmuyor. Mesela Garry Rodrigues istiyorlar son gün, olmuyor. Yani sen Fenerbahçe kendisi için iskarta bile olsa sana niye versin abi senin ihtiyacın olan tipte bir oyuncuyu? Son gün listen Garry Rodrigues, Emre Çolak. Yani kus ya kusura bakmayın da sonra e, işte Fatih Hoca niye eleştiriyor? Fatih Hoca'yı saha içinde eleştiririz. Maçı çıksın mesela Alanya maçında kötü top oynatsın. Ertesi program eleştiririz zaten. Ama yani bu, bu kepazeliği nasıl görmezden geleyim ki ben? Niye ben Fatih Hoca'yı eleştireyim bu mevcut tabloda? Genel tabloda önce yönetim eleştirilir. Maç maç kötü oynatırsa Fatih Hoca eleştirir. Bu kadar net bence. Ve e, bu maç özelinde de bu maç özelinde de aşırı da eleştiremeyeceğim. Çünkü e, adamın devşirdiği, e, alternatiften devşirdiği on bir defansif orta sahası da yok.
Evet.
E, performans veren sekiz numara da yok. E, e ne olacak abi? Beni mi oynatacak yani? Seni mi oynatacak abi? Kritik maçlarda Taylan Etebo diye koyarlar bizi abi. Eee
Beethoven mi alır bu durumda? <laughs> Sen çünkü Taylan'ı biraz andırıyorsun.
Etebo Taylan, evet, Taylan daha uygunum diye düşündüm.
Ee, ya gülüyoruz da yani gülünecek bir durum tablo var çünkü.
E, Valla ben de bir şey ben de bir şeyler buraya çizdim ama <laughs> yani inşallah olur. Yani çünkü şöyle
Kanka mecbur zaten eldeki her oyuncuyu yazmışsındır.
<laughs> evet abi, şey F M'deki gibi yani kırmızı olmayan her adamı koyunca bu çıkıyor.
<laughs> Aynen.
Ya bir de şöyle hakikaten Etebo Taylan yokken yürümüyor yani bu iş orta sahada. Ben şu aklıma geldi. Geçen geçen <laughs> geçen sezonda dur dur göz
<laughs> Ya Romeo. on numara koymuşum beş tane.
Geçen sezon çünkü yine böyle bir sıkıntılı süreç olmuştu. Hatırlarsan ilk böyle bir atılımı Galatasaray Gazişehir deplasmanında yapmıştı. Orada hoca üçlü oynatmıştı.
Hı hı.
Ve Ömer'i de ilk orada kazanmaya başladı. Bu maçta benim aklıma üçlüye dönmek geldi. Bu sefer senin üçlü şeyini ben alayım. Ee, herkes üçlü oynadı.
Tamam. Üçlü bayrağı evet.
<laughs> Üçlü.
Yok benim olmuyor ki abi. Genelde çünkü başkalarından duyuyoruz sonra.
Ee, <laughs> tamam ben o şu an ben de üçlü bayrağı. Ee, çünkü üçlü oynanınca en azından sağ ve solda oynattığın işte kanat bekleri de aslında birer orta saha oluyor ve onların enerjisinden merkezden de faydalanabiliyorsun. Böyle bir avantajı oluyor. O yüzden şöyle bir şey çıkıyor.
Ömer Omar <laughs> ikilisi. Çok iyi.
Ee, Marka Donk Luyindama zaten ideal bir üçlü. Ona yapacak bir şey yok. Bu iyi yani.
Hı hı.
Şimdi burada Emre Kılınç ve Belhanda var. Görüntüde aslında e, savunma olarak sıkıntı olabilir ama Ömer ve Umar'ı orta saha olarak görürsen, üç dört üç gibi görürsen bu adamlar buralara destek vereceği için aynen aslında buradaki enerjiyi bunlar sağlayacaklar.
Hı hı. Dört tane özverili adam aslında.
Hakeza şurada da Kerem'i yazdım ben. Bu biraz hani şey, ben hocanın bu arada bekliyorum Kerem ve Oğulcan hamlesini önümüzdeki günlerde. Çünkü hocadan ben bir tepki hamlesi bekliyorum ön tarafa. Çünkü ön taraf hareketsizlikte hareketsizlikte çığır açan dokuz numaralar ve sağ açıklar Galatasaray'da şu anda.
Ha Olcan'ı da öne yazdın. Ha tamam.
O hareketsizlik
Dokun, dokun bana diye bir, dokun bana diye bir oyun vardı, hatırlıyor musun?
arabaya dokunmam ben.
Arabaya dokunma şey onun gibi oynuyordu.
Evet ya, oturup izliyordum onu. Çocukluk biraz.
O hareketlilikte bir şey hani. Orada bile daha çok hareket eden oyuncular vardı orada.
Çocuk ya çocuklukta bayağı zamanımız varmış. Oturup onu izliyordum. Adamlar arabaya dokunuyor, bakıyorum falan böyle. Kim kaldıracak acaba elini diye.
İlk o Acun Ilıcalı formatlarından biri.
Acun Ilıcalı mıydı o?
Evet aynen.
Aa, bilmiyordum onu bak. Ee, şuna, şuna geleceğim. Burada da yine hareketsizlik olursa bu takım çök, benim plan çöker bu arada.
Hı?
Çünkü orta saha o zaman iyice açık verir. Yani şuradaki adamların şuradaki adamların baskı yapıyor olması lazım en azından rakip savunmaya.
Burada koşan adam lazım diyorsun.
Çünkü bir laf var ya, tabii bir laf var ya, e, en iyi savunma hücumla yapılır diye.
Sen o zaman Feghouli'yi o yüzden kestin yani.
O aslında şu demek, şu diyor. Hani ne kadar gol atarsan o kadar üç tane de yesen fark etmez değil.
Yemezsin değil.
Sen önde baskıyı zaten rahatsız, tehditkar olursan, orada hareketli olursan o adamlar zaten rahat çıkamayacaklar sana karşı. Ama sen orada işte Diagne ile, Falcao ile, Feghouli ile orada zaten beklersen Kasımpaşa'nın yaptığı gibi burayı sağlık sporu yaparak buraya kadar geliyorsun. Hiçbir baskı yok.
Hı hı.
Bundan sonra bir şekilde çözüme ulaşıyorsun zaten.
Önde dar alanda oynama, oynadığın zaman da aslında Arda'yı oynatman lazım. Çünkü bu oyunu hem Atletico da biliyor hem Barcelona da biliyor.
Tamam. Tabii. Tabii burada Arda aslında on numaraya yakın bir oyuncu olmuş oluyor burada.
Hı hı.
Ee, ve Ömer, Ömer'in de önünü açıyor.
Hani fiziksel olarak kariyerinin zirvesinde olmaması uzak yani net şekilde.
Evet. Hı hı.
Ama e, dar alanda oynamayı çok doğru yerde durmayı da bildiği için yani Feghouli'ye göre daha tercih edilebilir bir oyuncu.
Evet. Aynen. Oğulcan da şuralara gelip top tutan, merkeze yönelen, sağına soluna asist, yani pas veren, bu işi Falcao'dan, işin enerji kısmını Falcao'dan iyi yapacağı kesin. Ben golcülüğün de kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum Oğulcan'ın. Biraz da aslında bu da benim tepki e, şeyi, yani öngörüm. Sanki tepki on biri, şu, şu ikisi tepki biraz da.
Tepki on biri.
Yani işin teknik tarafı da var da e, mental tarafı da var, olacak bence.
Hı hı. Son şeyi şöyle kapatalım. Ee, Galatasaray'da stadyumun zemini umarım düzeltilmiştir. Çünkü e, yani oynamak isteyen bir takım için en büyük handikaplardan bir tanesi bu. Ve Galatasaray'da bu çok çok ciddi bir problem. E, oyuncuların da bu konuda çok ciddi sorun yaşadığını düşünüyorum. Çünkü ya ne olursa olsun senin olumlu kullanmak isteyeceğinin her zaman saha lehine olmalı. Yani bir tane daha rakiple oynamamak durumunda olman gerekiyor. Galatasaray'da bir tane daha rakip var şu an sahada. Saha yani aslında seyirciyle birlikte lehine olan bir şeyken hem zemin kötü hem e, şeyde tribünde seyirci de yokken senin aleyhine dönebiliyor. O yüzden e, maç sonu da beklemeden şimdiden söyleyeyim. E, belki önümüzdeki programda konuştuğumuz zaman, yani pazartesi oynanacak gerçi maç, cuma günkü programda.
Hı hı.
E, hani bu konuyu konuşmak istemem. Umarım konuşmayız diyerek Galatasaray bölümünü kapatalım. E, maçı yok ama Beşiktaş'a değineceğiz. Ondan sonra Trabzon Başakşehir'e geçeceğiz.
Tamam.
Bu part bitti ama voleyde daha konuşulacak çok şey var. Ayrıca abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.